Vatandaşının yaptırdığı iki katlı villanın kaçak olduğu ortaya çıktı. Pandemide inşa edilen villa ile ilgili bazı vatandaşlar ilgili kurumlara şikayette bulundu. Demre Belediyesi villa inşaatını mühürledi. iki bin yirmi yılında yıkımına karar verildi. İlgili şirkete de yapıların metrekaresi bazında idari para cezası uygulandı. Geçen yıl Danıştay'ın kararıyla yıkım kararı ve para cezası kesinleşti. Ancak yıkım ihalesini kazanan firmanın S G K borcu çıktığı için henüz sözleşme imzalanmadığı belirtildi. İtiraz süreçleri devam ederken iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört seçim dönemlerinde belediye tarafından vurulan mührün kırıldığı ve inşaatının tamamlandığı ortaya çıktı. Üstelik kaçak villanın göz göre göre turizme açıldığı belirtildi. Bölgedeki tur teknecileri villanın sürekli farklı insanlar tarafından kullanıldığını, turistik amaçlı kiraya verildiğini dile getirdi.